Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Daha önce okuduğumuz bir mesele epey oldu. Sabırla alakalı. Cenab-ı Allah'ın bize verdiği sabır kuvveti bize yeterli gelecek ölçüde, yeterli gelecek şekilde. Ama biz eğer ibadetlere sabır gösteremiyorsak, namazlara sabır gösteremiyorsak, oruç tutmaya sabredemiyorsak açlığımıza, diğer ibadetlere sabredemiyorsak ya da başımıza gelen hastalık ve musibetlere sabredemiyorsak, dayanamıyorsak, of, puf diyorsak, isyan ediyorsak, bizde kusur var. Cenab-ı Allah'ın bize verdiği sabır kuvveti o anda Allah'ın verdiği musibet ve hastalığa ve farz kıldığı ibadetlere dayanabilecek ölçüde. Bununla alakalı bir kısım. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ala Resulina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Acaba geçmiş günlerdeki ibadet külfetini ve namazın meşakkatini ve musibet zahmetini bugün düşünüp muzdarip olmak, hem gelecek günlerdeki ibadet vazifesini ve namaz hizmetini ve musibet elemini bugün tasavvur edip sabırsızlık göstermek hiç kârı akıl mıdır? Namaz kılıyoruz. Bugün kıl, yarın kıl, akşam kıl, sabah kıl, öğlen kıl, yarından sonra bir daha kıl, perşembe kıl, cuma kıl, pazartesi bir daha kıl, Ocak ayında kıl, Şubat'ta kıl, Mart'ta kıl, bitmiyor. Bitiyor mu? Bitmiyor. Ben doğduğum günden beri namaz bitmiyor.
Bittiğimiz.
Bitmiyor yani. Oruç da bitmiyor.
Ama bir şey vermesin.
Bunu nefis böyle düşündüğü zaman sabır gösteremiyor. Geçmiş günlerdeki namaz kılarken çektiğimiz sıkıntıları, sabırsızlıkları düşündüğümüz zaman, mesela her insanın geçmişinde namaz kılarken zorlandığı anlar vardır. Soğukta, sıcakta, vakitte, hastalıkta, şimdi ismi zorla namaz kılıyor. Ayaklarım sakat, yarı oturarak, yarı ayakta namaz kılıyorum gibi. Herkesin bir zorlandığı anlar vardır. Mesela benim en zorlandığım an, birkaç tane hatıram vardı. Birisini geçen bahsetmiştim. Bahsetmediğim bir şeyi bahsedeyim.
Elazığ'a giderken 2000'li yıllarda otobüs şeyden geçiyor. Aksaray'ın bir ana yolu güzergahında Aksaray'dan geçiyor. Sabah namazı orada denk geldi. Kış ayındayız. Ben hayatımda böyle soğuk görmedim. Sabah namazı kılacağız ama otobüsten indim. Palto, malto her şey üstümde var. Titriyorum. Yani namaz kılacak, abdest alacak mümkün değil ya. Ya şu namaz olmasa dedim içimden. Sabah namazı. Kılmanın imkanı yok. Var ama namaz var. Şimdi yani bir üst kattaydı şeyde mescit. Mescide çıktım. Abdest alıyorum ama nasıl titriyorum. Hayatımda en hızlı aldığım abdest. Hayatımda en hızlı kıldığım sabah namazı. Zaten sünnetini falan boş verdim. Sadece farzını kılıyorum. Belki bir dakikadan kısa sürmüştür. Titreye titreye okuyorum Fatiha'yı. Böyle zangır diyor artık eksi kaçta bilmiyorum. Şimdi herkesin böyle, şimdi ben bunu düşünsem gece gündüz ne olur? Şu an kılacağım namaza şeyim kalmaz yani sabrım kalmaz. İki de bunu dillendirsem ben, geçmişte çektiğim, namazda çektiğim, oruçta çektiğim sıkıntıları iki de bir dillendirsem, işte oruç tutarken şöyle kalıp çakıyordum ben, şöyle çivi çakıyordum, şöyle zorlandım, böyle zorlandım, nefsime kendi kendime böyle kursam, kendi kendimi doldursam, şu anda Cenab-ı Allah'ın bize farz kıldığı namaza sabır kalmaz. Ya da tam tersi, geçmişte başımıza gelen bir hastalık, bir musibet, bir sıkıntı, iki de bir dillendirsem ben, gündemime alsam, zihnimde onu düşünsem, kendimi kurgulasam, kursam, birilerine bahsetsem, şöyle sıkıntı çektim ben, şöyle iflas ettim, şöyle battım, şöyle hastaydım, böyle ustaydım, şöyle oldum, böyle oldum. Bahsetsem devamlı bunu. Bu sefer Cenab-ı Allah'ın şu anda bana verdiği hastalık ve musibete sabır kuvveti kalmıyor. Birincisi bu. Geçmişteki namaz ve ibadetlerin sıkıntısını düşünmek, musibet ve hastalığı düşünmekle alakalı yaparsak kalmıyor sabır kuvveti. Bir de gelecekle alakalı, namaz gelecek, bitmeyecekle alakalı tasavvur zihnimizden yaparsak kalmıyor. Halbuki gelecek günler daha gelmemiş. Biz şu an yatsı namazını kıldık. Sabah namazı şu an bize farz değil. Hani şöyle diyor ya nefis. Yarın namaz var, yarından sonra var, sonraki gün var, sonraki gün var, sonraki gün sen var mısın belli değil. Ömrümüz garanti değil. Bize şu an bir namaz yok, namaz bitti. Yatsı namazını kıldık, farz işi bitti. Sabah namazını sabah namazını düşüneceğiz. Uyanabilirsek, ölmezsek.
O zaman düşüneceğiz. Hastalık da böyle. Yani başımıza işte 2 sene sonra nasıl bir sıkıntı gelir? İşte 2 sene önce mesela yangınlar çok vardı. Şimdi de yangınlar var. İşte pandemi vardı. 3 sene sonra yok iklim krizi bahanesiyle başımıza böyle musibet mi sarar Siyonistler? Yok şunu mu saracaklar başımıza? Bunu mu saracaklar tarzında bir fikirle kendimizi heder edersek şu an başımıza gelen musibet ve sıkıntıya sabredemeyiz. Bir geçmiş zaman sabır kuvvetini dağıtıyoruz. Bir de gelecek zaman dağıtırsak şu ana sabır kalmıyor. Şöyle bir kumandan var. Sersem kumandan örneği. Hızlıca okuyalım. Bir tane kumandan var. Askerleri var. Düşmanın sağ cenah kuvveti onun sağındaki kuvvetine iltihak etmiş. Bu misali 100 kere okusan 101. de zor anlarsın. Öyle bir misal bu. Ben öyle anladım, bilmiyorum. Anladığımı zannettim, anlamamışım. İsmail. Defalarca okudum. Bu birkaç yerde geçiyor Risale-i Nur'un bu örnek. Sadece burada değil. 2-3 yerde geçiyor örnek. Sabırla alakalı yerlerde. Anladığımı zannetmişim, gene anlamamışım örneği. Birkaç yıldır yeni yeni anladığımı varsayıyorum. Bilmiyorum, birkaç sene sonra da belki de bunu şey yapacağım. Basit bir örnek ama hemen anlaşılmıyor. Şimdi düşmanın sağ cenah kuvveti, düşmanın sağındaki kuvvet, kumandanın, yani o askerin, ordu komutanının sağındaki kuvvetine iltihak etmiş, katılmış diyor. Sağ cenah geçmişi temsil ediyor. Yani geçmiş işi bitti diye anlamında. Şimdi ben buradayım, örnek verelim. İşte düşman askeri şuradan 1000 tane asker yolluyor bana. Şuradan da 1000 tane yollayacak. Ama bu 1000 tanesi zaten bana katılmış. Yani afaroz olmuşlar. Etkisiz hale gelmiş. Geçmiş zaman bitti ya. Geçmiş zaman anlatıyor. Bu da gelecek zamanı 1000 tane. Diğer sol tarafta 1000 tane gelecek zamanla alakalı. Bu 1000 işi bitmiş. Ve ona taze bir kuvvet olduğu halde o tutar mühim bir kuvvetini sağ cenaha gönderir. Yani düşman askeri yokken ben merkezimdeki askerlerimin, karargahımın, merkez karargahımın yarı askerini sağ tarafa gönderiyorum. Orada düşman askeri bana katıldığı halde. Ya bana katılmış asker zaten. Orada düşman yok. Olmadığı halde ben geçmiş zamana yani 1000 tane sabır kuvvetim, 1000 tane askerimi gönderiyorum savaşsın diye. Merkezi zayıflaştırır. Merkez zayıflaştı. Hem sol cenahta düşmanın askeri yok iken, bu da gelecek zaman, daha da gelecek gelmediği için daha düşman askeri sol cenaha gelmemiş. Çünkü gelecek zaman daha gelmedi.
Ve daha gelmeden büyük bir kuvvet gönderir. Askerlerimin de yarısını sol tarafa gönderiyorum ben. Yarısını sağa gönderdim. Düşman askeri bana katıldığı halde. Yarısını da sol tarafa gönderiyorum. Ateş et emrini verir. Merkezi bütün bütün kuvvetten düşürtür. Düşman işi anlar. Merkeze hücum eder. Tarumar eder. Düşman dediği şeytan. Şeytan olayı biliyor. Müslüman böyle kandırılır diyor. Alışmış kandırmaya. Tecrübeli. Şimdi ben Cenab-ı Allah bana sabır kuvveti vermiş. Ben askerlerimin yarısını sağ tarafa gönderiyorum. Halbuki sağ taraf bitmiş, geçmiş zaman, bitmiş. Alakası kalmamış. 3 sene önce başın ağrıdı, şu an başın mı ağrıyor? Bitti o. 5 sene önce iflas etmişsin, şu an durumun normal. Bitti o. Unut orayı. Hala onunla meşgul olma. Bitti o. Yarısını oraya gönderiyorum ben sabır kuvvetimin, askerimin. Yarısını da bu tarafa gönderiyorum. Daha gelmeyen zamana gönderiyorum. Yani 3 sene sonra şöyle mi başıma bu gelir? 5 sene sonra stresine giriyorum. 10 sene sonra derdine düşüyorum. Bu sefer daha gelmeden düşüyorum bunların derdine. Bu sefer ne yapıyorum? Merkezi zayıflaştırıyorum. Düşman, şeytan işi anlıyor. Merkeze bir hücum ediyor. Tarumar ediyor. Yani tarumar edenin kasıtı şu. Of! Başıma bunlar mı gelecekti? Bir beni buluyor bu hastalık. Bir beni buluyor bu sıkıntı ve musibet. Namaz dayanılmaz. Kaç rekat bu? Soğuk sıcak kılınmaz bu. Falan filan. Ne yapıyor insan artık? Namaza, niyaza, oruca, hastalığa, musibete sabredemez hale geliyor. Suç kimde? Suç Allah'ta mı? Sana yeteri kadar sabır kuvveti Cenab-ı Allah vermiş. Suç bizde. Sabır kuvvetini dağıttık. Geçmişe ve geleceğe. Evet, buna benzersin. Çünkü geçmiş günlerin zahmeti bugün rahmete kalbolmuş, geçmiş günden sıkıntısı bitmiş, elemi gitmiş, şu an sana meyveleri kalmış. İsyan etmediysen, sabrettiysen geçmişteki sıkıntılara, şu an sana nesi kalmış elinde, ne var? Meyvesi var, sevabı yok mu? Geçmiş günlerin sevabı kalmış elinde senin. Elemi gitmiş, lezzeti kalmış. Külfeti, keramete iltihak ve meşakkati sevaba inkılap etmiş. Öyleyse ondan usanç almak değil, belki yeni bir şevk, taze bir zevk ve devama ciddi bir gayret almak lazım gelir. İşte burayı yaşayabilirsek. Şimdi geçmiş zamanı düşündük. Geçmişteki iyi ki namazlara dayanmışım, iyi ki namazı kılmışım, iyi ki oruçlarımı tutmuşum, tutabilmişim. Cenab-ı Allah nasip etmiş, şükürler olsun. İyi ki isyan etmeden hastalık ve musibetlere sabredebilmişim. Boyutunda kendimizi görürsek o an, bu sefer başımıza şu an gelen sıkıntılara da aynı şekilde dayanma gücü geliyor.
Geçmişteki böyle düşünürsek diyor, bunu biz hayatta yaşamamız gerekiyor ama. Geçmişteki sıkıntıyı atlattıysak, kazasız belasız isyan etmediysek ne yapıyor? Artık şu anki namazımıza, orucumuza, ibadetimize ciddi bir gayret gelir. Çünkü biliyoruz ki biz şu anda bitecek, şu anda geçmiş olacak. Yarından, Allah ömür verirse yarından bugüne baktığımızda bugünden düne baktığımız gibi olacağını biz yaşamamız gerekiyor bunu. Düşünmemiz lazım. Evet. Gelecek günler ise sol cenah dediğimiz, madem gelmemişler, şimdiden düşünüp usanmak ve fütur getirmek, aynen o günlerde açlığı ve susuzluğu ile bugün düşünüp bağırıp çağırmak gibi bir divaneliktir. Evet. Madem hakikat böyledir, akıl isen, kendini akıllı zannediyorsan, ben çok akıllı bir adamım ya diyorsan, ibadet cihetinde yalnız bugünü düşün. Çok akıllı bir adamım ben ama of püf diyorsun. Gerçek akıllı kimdir diyor. Gerçek akıllı ibadette bugünü düşünen, hastalık ve musibette bugünü düşünen insandır. Gerçek akıllı. Divane olan kimdir? Divane olan, deli olan kumandan gibi yarı sabır kuvvetini geçmişe, yarısını geleceğe dağıtandır. Deli olan, akılsız olan. Akıl isen ibadet cihetinde yalnız bugünü düşün ve onun bir saatini ücreti pek büyük, külfeti pek az, hoş ve güzel ve ulvi bir hizmete, namaza sarf ediyorum de, o vakit senin acı bir füturun tatlı bir gayrete inkılap eder. İşte ey sabırsız nefsim, sen üç sabır ile mükellefsin. Birisi taat üstünde sabırdır, birisi masiyetten sabırdır, diğeri musibete karşı sabırdır. Evet, üç sabırla Allah bizi mükellef tutmuş. Birisi taat, ibadetlere karşı sabır göstermek, devamlılık göstermek. Her yıl 30 gün orucu tutmak, her 5 vakit namazı kılmak, diğer ibadetleri yapmak, farzları yapmaya çalışmak. Taat, ibadette sabır göstermek bir. İki, masiyetten, yani isyan etmemek. Başımıza gelen sıkıntılar isyan etmemek. Üç, musibete karşı sabır. Aklın varsa şu üçüncü ikazdaki temsilde görünen hakikati rehber tut. Merdane, yani mertçesine erkek gibi ya sabur de. Dedik mi ya sabur biraz önce? Cenab-ı Allah'ın sabır ismini de okuduk. Değil mi?
Ya sabur de. Üç sabrı omzuna al. Cenab-ı Hakk'ın sana verdiği sabır kuvvetini eğer yanlış yolda dağıtmazsan her meşakkate ve her musibete kafi gelebilir ve o kuvvetle dayan. Demin yine Âmene Resulü okuduk, hep bahsediyoruz. Âmene Resul'de ne geçiyor? La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Cenab-ı Allah kuluna kaldıramayacağı yükü asla yüklemez. Yüklerse zaten zalim olur, haşa. Yüklerse imtihan olmaz zaten. Yüklerse herkes cehenneme gider peşin peşin. Cenab-ı Allah bize kaldıramayacağımız yükü yüklemeyeceğini vaat ediyor. Allah söz veriyor. Ben size yüklemeyeceğim diyor. Demek ki dayanamıyorsak bizde problem var. Kendimizi çeki düzen vermemiz gerekiyor.
Herkesin sabrı ayrı değil mi? Sabır seviyesi.
Sabır seviyesi ayrı, o an içinde bulunduğu sıkıntı ve musibete sabredebilecek ölçüde Allah sabır veriyor. Sendeki yüksektir, bendeki düşüktür. Bendeki sıkıntı düşüktür, sendeki yüksektir. Eyüp Aleyhisselam'a verdiği sabırla bizdeki sabır aynı değildir. Eyüp Peygamber'e daha büyük sabır Cenab-ı Allah nasip etmiş. Ama onun iradesine, teslimiyetine göre Allah ihsan ediyor o sabır kuvveti. Belki onun başına gelen musibet bize gelse biz sabredemeyeceğiz. Belki de zor yani biraz. Evet. Yani toplumda mesela şöyle bir hastalık da var bizde. Millet ne der? Komşu ne der? Ahmet ne der? Mehmet ne der? Özellikle bayanlarda bu daha fazladır. Yani evini, düneyini, eşyasını göstermem meraklısı olduğu için hani insanlar, bayanda ne var? Özenti vardır. Bizde de vardır. Erkeklerde de yok mu? Var. Yani şu ne der, bu ne der? İşte yürüyüşüme mana bulur, konuşmama mana bulur. Şöyle mi der, böyle mi der? Namazıma mı bakar? Param, maddi durumumu eleştirir diye bizde böyle bir alışkanlık vardır. Toplum nedir alışkanlığı? Eyüp Aleyhisselam kendi bulunduğu bölgenin en zengini olmuş. Cenab-ı Allah onlarca evlat nasip etmiş, oğullar nasip etmiş. Zenginlik, gırla, binlerce keçi, koyun, deve, inek hayvanları var. Binlerce dönüm tarlayı ekip biçiyor. Bir nevi ağa, hani aşiret ağası gibi. Orayı yönetiyor yani. Koca bir memleketi yönetiyor Eyüp peygamber. Böyle olduğu halde Cenab-ı Allah bir imtihan tabi tutuyor. Bütün malları gidiyor. Bütün evlatları ölüyor. Hiçbir gram mal kalmıyor. Bir gram.
Yetmiyor, imtihan devam ediyor. İnanılmaz bir hastalık Allah nasip ediyor. O hastalığın yaydığı kokudan ve sıkıntıdan etrafında bir Allah'ın kulu kalmıyor. Uzaklaşın bu adamdan diyor ya. Pis kokuyor bu adam tarzında. Böyle bir ağır imtihan. Bir kere isyan etmemiş. Of dememiş. Allah bana bu kadar zenginliği nasip etmiş. Biraz da çilesini çekelim. Olayıyla, gözüyle bakmış tabiri caizse. Bizim anlayacağımız dilde. Yıllarca bunu çekmiş. Yıllarca. O artık Cenab-ı Allah'ı zikretmesine hastalık mani olduğu dakikada, hani Allah'a tesbih ediyor, takdis ediyor, Allah'a Cenab-ı Allah zikrediyor. O zikrine artık zikrine mani olacak düşünceler oluşmaya, o içindeki kurtlar, vücudundaki kurtlar, hastalıklar, mikroplar, bakteriler, virüsler neyse artık o zikre mani olacak boyuta geldiği anda Allah'a dua ediyor. Ya Rabbi seni zikretmeme mani olmaya başladı hastalık diyor. Yani vücudum zayıf düşürdü falan, o önemli değil. Seni zikretmeme, seni anmama, seni yüceltmeme, seni takdis etmeme mani olmaya başladı Allah'ım dediği an Cenab-ı Allah şifayı nasip ediyor. Eskisinden daha bereketli mal nasip ediyor, topraklar nasip ediyor. Eskisinden daha fazla evlat, erkek çocuklar nasip ediyor Allah. Eskisinden daha sağlıklı bir hayat nasip ediyor. Böyle imtihan tabi tutmuş. Şimdi bu imtihanı kaçımız çekebilir? Etrafımız bize nedir diye biz bakıyoruz değil mi? Şu nedir, bu nedir diye düşünüyoruz değil mi? Böyle bir ağır imtihan. Kaçımız geçirdi? İşte aklımızdan bunu getirmek lazım. Yani o nedir, bu nedir değil de Allah nedir diye yaşamak lazım.
Ya bir de bu peygambere oluyor ya.
Evet.
Düşünsene şimdi burada hocanın başına gelse hemen lan bunlar bir de hoca zaten.
Hangi haltı yemiş ki başına geldi?
Zaten direkt onu söylüyor.
Tabii.
Benim
Hemen kınama hastalığı bizde vardır. Hangi haltı yedi bu adam?
Düzgün olsa zaten buna gelmezdi değil mi?
Yani.
mesela benim küçük bir kız var. 2 yaşında kalp nakli oldu.
Evet.
Daha bir sene olmadı daha olalı.
Allah yardım etsin.
Amin. Çok şeyler atlattık hocam. Hani kolay değil. O hastane ortamı, 3 tip hastane.
Tabii. Bir onunla uğraşıyorsun, bir de çevrendeki mikrop adamlarla uğraşıyorsun.
Aynen aynen öyle şeyler geçti başımızdan.
İmtihan.
Ama Rabbim verdi.
Kadınla pazar Meksika.
Şifasını da verdi.
Amin.
Şimdi sapasağlam orada oynuyor evin içinde.
İyi maşallah. Ya bir başındaki sıkıntıyla uğraşıyorsun. Bir de etrafındaki adamların <laughs> problemiyle uğraşıyorsun. Kafaya takarsan. Takmazsan uğraşmazsın. Evet. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.